Hayırlı sabahlar, hayırlı günler değerli takipçilerim. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Biraz videolarıma ara vermiştim. İnşallah hep beraber tekrar videolarımızı çekmeye başlayacağız. Hadi buyurun gelin. Bugün ne yapıyoruz? Su böreği yapıyoruz hep beraber. Buyurun gelin böreğimizi yapmaya başlayalım güzellerim. Kızlar burada 6 tane yumurtam var. Kırdım. Tabağımızın içine bırakıyorum. Bir tepsilik su böreği yapacağız hep beraber. Yumurtalarımı dolaptan çıkarttım biraz. Ilıdılar yani. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sadece yumurta, un, tuz kızlar. Su falan katmayacağım. Burada 6 bardak unumuz var. Bakalım kaç bardak gidecek söylerim ben sizlere. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böreğimizi. Bir tepsiye 6 tane yumurta gidiyor güzellerim. Bir tepsilik yapıyorum ben. Çok yapmak isteyenler iki katına çıkartabilirler. Bir katına da. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş kontrollü koyalım. Tuzumuz bir tatlı kaşığı tuzumuz bu arada. Biraz rahatsızdım güzellerim. Video çekemedim. Hemen hemen 3 hafta oldu ben video çekmeyeli. Yeni gelen komşularımdan, takipçilerimden Allah razı olsun hepinizden. Sizin sayenizde abonelerim, seyretmelerim yükseldi. Güzellerim, hepinizden Allah razı olsun. Hamurumuz toparlandı güzellerim. İyice yunuracağız. Yumurtalı hamur olduğu için elinize yapışabilir. Endişe etmeyin. Yunurdukça elinizi salacaktır. Su katmadığımız için biraz hamurumuz katı olabiliyor. Kontrollü ekleyelim unumuzu. Kızlar pürüzsüz bir hamur elde ettik. Çok güzel oldu hamurumuz. Bayağı yunurdum ben. 6 bardak unumuz vardı. 200 milimlik bardakla. 3,5 bardak un gitti 6 yumurtaya. 2,5 bardağımız arttı güzellerim. Şimdi pezeleyelim, dinlensin biraz. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Harika oldu. Hamurumuz hiç su katmadık kızlar.
8 peziye böleceğiz bunu. Güzelce dinlendireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4. Küçüklüğünü, büyüklüğünü gördünüz mü? Harika oldu güzellerim. Şu şekilde. Pezelerimizi 15 dakika dinlendireceğiz. Büyüğünü, küçüğünü elimizle ayarlayacağız güzellerim. Kızlar, şu şekilde bezelerimi aldım. Bir 15 dakika şöyle kapatacağım. Dinlendireceğim. Açarken görüşelim güzellerim. Değerli takipçilerim, bezelerimizi 15 dakika, 20 dakika dinlendirdim. Şöyle hep beraber açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde ne kadar incetebildiğimiz kadar inceteceğiz kızlar. Merdane ile de açabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Şu arada söyleyeyim kızlar, yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden fark edebilir ununuz. Benim yumurtalarım küçük olduğu için 3,5 bardak aldı ununu. Sizinki büyük olursa belki daha fazla alabilir. Yumurtalı bir hamur. Hiç su koymadan yoğurduk güzellerim. Bugün de dedim güzellerimle epeydir video çekmiyorum. Su böreği yapalım hep beraber dedim kızlarla. Bu arada yeni gelen komşularım, seyircilerim, çok teşekkür ediyorum hepinize güzellerim. Allah razı olsun hepinizden. Çok mutlu oluyorum. Bir de beğenilerinizi atarsanız daha mutlu olurum güzellerim. Beğeni tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum canlarım benim. Bezelerimizi ne kadar ince açarsak o kadar güzel olur kızlar. Su böreğimiz.
Bu şekilde hepsini açacağım bezelerimin. Ondan sonra güzelce suda haşlayacağız güzellerim. Bezelerimiz küçük. Açabildiğiniz kadar açın. Hiç yırtılma falan yok. Görüyorsunuz değil mi? Harika oldu hamurumuz. Tezgahımın üstüne sofra altımı serdim. Hepsini açacağım. Ondan sonra pişireceğiz. Yeterli bu. Bu kadar. İnceliğini göstereyim sizlere. Görüyorsunuz mu? Çok güzel oldu. Sofra altımın arasına alıyorum. Güzelce hepsini açtım. Dinleniyor kızlar. Hamurlarımız. Kızlar son bezemi açıyorum ben. Hamurumuz bitti. Sonunu da göstermek istedim sizlere. Çok güzel hamurumuz oldu. Bu şekilde hepsini açtım güzellerim. Az unladım. Çok unlarsanız çatlamalar oluyor. Ununu azaltıyoruz. Hamurumuz katı bir hamur olduğu için, yumurtalı olduğu için fazla unlamadan açtım kızlar. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Haşlama yani. Kızlar şöyle 125 gram tereyağımı erittim. Bir bardak da sıvı yağ koyuyorum. Yufkalarımızın arasına sürmeye. Güzelce. Burada da 5 litrelik tencereye suyumu koydum. Kaynadı. Hamurlarımız yapışmaması için böyle bir kaşık zeytinyağı atıyorum. Biraz da tuzumuzu atalım. Şöyle kaynayan suyumuza tuzumuzu atıyoruz kızlar. Kızlar küp peyniri var, basma peynir 250 gram, 250 gram da lor peynirim var. Evinizde hangi peynir varsa kullanabilirsiniz. Market peyniri de olabilir. Benim elimde bunlar vardı. Kaşar da koyuyorlar. Bu köy peyniri, bu da lor. Suyumuz da bu arada kaynadı. Hamurumuzu getirelim. Güzelce haşlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Bismillah. Şöyle. Ne kadar haşlayacağız derseniz kızlar, şöyle görüyorsunuz inşallah. Ben birden başlayıp 20'yece sayıyorum. Burada da soğuk suyumu koydum leğenime. Şu şekilde suyumuzu da buraya alalım. Şöyle soğuk suyumuz burada. Tepsimizi de buraya getirelim. Bu şekilde kızlar, şöyle bir taşım kaynayacak. Ondan sonra soğuk suyu alacağız. Şöyle kızlar. Şu şekilde suyumuzu aldık. Şöyle inşallah görüyorsunuz. Gördünüz mü? Harika oldu kızlar. Şöyle elimizle suyunu süzeceğiz güzellerim. Bu şekilde. Bu arada tepsimizin tabanını şu şekilde yağlıyoruz. Şöyle sizleri yanaştırayım yanıma. Şöyle hamurumuzu açıyoruz. Benim küçük tepsim yoktu. Borcama yapıyorum kızlar. Sizin elinizde varsa yuvarlak tepsinize de olabilir. Şu şekilde fazla gelen yerleri gördünüz mü? Harika oldu kızlar.
Şöyle yağlıyoruz. Her katını yağlayacağız güzellerim. Bu şekilde. Şimdi tekrar hamurumuzu haşlamaya geçelim güzeller. Şöyle haşlansın güzelce. Birden 20'ye sayınca alın kızlar kaynadıktan sonra. Her yerine gelecek şekilde hamurumuzu bu şekilde açalım. Şu şekilde suyunu süzdürüyoruz kızlar. Bu şekilde döşüyoruz kızlar. Fazla gelenleri içine kıvırarak şu şekilde yağsını sürüyoruz. Her katta. 4 kat olunca peynirini koyacağız arasına. 8 pezemiz vardı. 4 kat altına, 4 kat üstüne kızlar. Şu şekilde. Dördüncü katını da döşedim kızlar. Yağlayacağım. Peynirini koyacağız hep beraber. 4 tane döşedikten sonra, dizdikten sonra peynirimizi koyuyoruz. Çok güzel olmuş hamurumuz, sapsarı. Harika kızlar. Her yerine gelecek şekilde yağımızı sürelim.
Şu şekilde kızlar peynirimiz. İkisini karıştırıyorum. Lor peynirine, köy peynirine. Şöyle. Siz isterseniz maydanoz doğrayabilirsiniz. Biz sevmediğimiz için doğramıyorum güzellerim. Her yerine gelecek şekilde peynirini koyabilirsiniz. Şimdi 4 katı kaldı. 4 katını da güzelce haşlayacağım, döşeyeceğim kızlar. Gördünüz mü? Harika oldu canlarım. Nefis oldu. Son katımızı döşüyorum kızlar. Bitti. Şu şekilde fazla gelen yerleri bıçakla etrafına geçireceğim şöyle. Nefis oldu, nefis. Fırınımı da açtım bu arada. Şu şekilde kızlar. Şöyle düzgün dursun diye. Bıçakla kenarlarını iç kısmına. Şöyle. Harika oldu. Şöyle. Yağlayalım üstünü güzelce. Fırınımıza gönderelim. Bir tepsilik benim verdiğim tarif güzellerim. Alt üst ayarda bu fırınımda. 220'de. Önce altına vereceğim fırınımı. Güzelce altta pişsin. Şimdi fırınımıza gidelim. Fırınımıza su böreğimiz gidiyor kızlar. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce pişsin. Değerli takipçilerim, su böreğimiz pişti. Harika oldu. Mis mis. İnşallah sizler de yapar denersiniz güzelleri. Bugün de hep beraber su böreği yaptık canlarım benim. Mis oldu mis, çok sıcak kızlar. Bölemeyeceğim. Çok sıcak çok.
Güzellerim, bugün de hep beraber su böreği yaptık. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Sizleri çok seviyorum. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum güzellerim. Yeni gelen arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde abonelerim yükseliyor, seyretmelerim yükseliyor. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın güzellerim.